Hepinize selamlar. Şimdi bu temizlik aşamasında, düzen aşamasında ikinci videodayız. Bugün işte farları, stopları değiştireceğiz. Sinyaller almıştım, onları değiştireceğiz. Sizlere aldığım malzemeleri göstereyim. Birkaç tane de böyle e, fitil almıştım. Fitilleri değişecek. Arabayı göstereyim. Bak, gürültüsünü zaten duyuyordunuz. Bu arada kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi gördüğünüz üzere sinyalimiz kırık. Buraya komple stop aldım. Ampullerimizi tamamen kontrol edeceğiz. Bunları söküp yıkayacağız. İçerideki malzemeleri birazdan göstereceğim. Bir boşaltayım içeriği. Dışarıya alayım her şeyi. Ondan sonra başlayacağız her şeye. Ne yapıyorsun? Açamadın. Şöyle arkadaşlar, önce burayı söküyoruz. Zaten basit burası. Şöyle döşemesi. Aslında bunların döşemeleri de çok ucuz var. Bunları basınçlı suyla da yıkayabilirsin. Arkadaşlar şimdi bunu fitillerini söküyoruz. Çünkü yenisini aldım bunların, sıfırını. Şöyle zaten çektiğinizde geliyor. En azından bagajdakiler biraz daha düzgün dursun. Sonra kapılardakileri de değiştiririz. Şöyle. Stoplarda şöyle bak, elinizle sökebileceğiniz şekilde vidalar bulunuyor. Şöyle çeviriyorsunuz. Ve zaten kendini salmaya başlıyor. Basit. Bak bir gene gürültü yapıyor. Bunları biraz dikkat etmeniz lazım çünkü kırılabilirler hemen. Nasıl gerekebilir? Şu an dönüyor. Şöyle stopunu söktük. Made in Turkey sağ eser. Bunlar orijinal değil galiba. Eser diyor ama bilmiyorum. Peki bunu şimdi böyle atsak yıkamaya nasıl olur? Şunları da sökelim mi? Bak şuraları da sökelim. Tamam. Bir bakalım. En azından düzeni bir öğrenelim bu kırıkta. Şu dönüyor. Tamam. Buradan lambaların şeyi çıkacak büyük ihtimalle. Bağlantısı çıkacak.
Çıkacak. Bir bakalım.
Evet. İyi. İçinde pas falan yok. Temiz. Şimdi bunu gidip bulaşık makinesine atabiliriz. Şunları da söküp sol stopu da söktük. Temizliyoruz. V D kırk sıkıyoruz bunun içine ki daha da böyle bir rahatlasın, yağlansın. Bu pasları çözülsün diye. Uzun zamandır hiç temizlenmemiş. Bu orijinal gibi duruyor ama bilmiyorum. Tofaş yazısı da var. Yine eser markama. Arkadaşlar şimdi bagaja giriştik. Buraları temizliyorum. Şurada bir çürüğümüz var. Buna da böyle bir çelik macun yapacağız. Alt taraftan. Bu araçlarda oluyor zaten bu tarz şeyler. Önemli olan şasede, işte burada, haznede olmaması. Bunlar muayeneden falan geçiyor hatta. Yavaş yavaş temizlemeye devam ediyoruz. Şuraları iyice buralar parlayana kadar uğraşacağız bakalım. Alttan kendi boyası çıkacak.
Aslında bunun içine hortumu salacağım var ya. Arkadaşlar şimdi sabunlu su ayarladım. Fırçayla onu daha rahat çıkarmaya çalışıyorum çünkü çıkmadı kuru haliyle. Sonra zaten burada delikler var. O deliklerden su gider. İyice bir fırçalayalım bakalım. Burası orijinal boyası ve hiç ellenmemiş. O güzelliği göreceğiz şimdi. Bunlar aslında önemli olmasa da aracın içinde koku yapıyor bir süre sonra. Hazır mısın? Çok oğlum, ne yaptım lan? Evet. Alttan o temiz boya çıktı. Şimdi orada delik var, giderden gidiyor. Şimdi fırçalayalım iyice. Bu delikler orijinal galiba, bilmiyorum, tüp için mi ya da.
Hmm, orijinal orijinal.
Arabanın altında delik olur, olur mu normalde? He.
Şey.
He. Ne diyorsunuz?
Zaten her birinde var bak.
Aha. Hadi bakayım. Oh. Mis. Şöyle en son bir suyunu alalım üzerinden, zaten hava sıcak. O kuruyacak. Orijinal boyası da mavi gibi duruyor. Mavi değil mi bu şimdi bildiğin?
Yok ya.
Allah Allah.
Yeşil yeşil.
Yeşil, mavi, gri. Garip bir şey.
<laughs> Ne varsa yüklemişler ha.
He. Şu bezleri yıkayıp şimdi tüpe girişeceğiz. Arkadaşlar şimdi bu halıyı da temizleyeceğim. Halıyı güzelce köpürtüyorum. Şu yan yüzeylerini yaptık. Burası kendine geldi biraz daha. Artık şu altını falan her yerini yıkayacağız.
Şöyle bir tüple siliyoruz. Bu fitillerin kenarlarını temizledim ki yeni fitilleri takacağım. Daha güzel oturacak. Buraya fazla ellemiyorum. Dediğim gibi macundan sonra böyle tertemiz yapacağız. Farları yavaş yavaş takıyoruz. Toparlamaya başladık. Şimdi şu plakalıkları bir sökelim. Plakalık değil ya. Plaka lambalarını bir sökelim hadi şimdi. Bakalım ne tür, ne tür çıkacak. Belki led takarız. Şöyle Tofaş yazısını görüyorsunuz. Orijinal bir parçaymış bu. İçinden de led çıktı aslında. Zamanında led takılmış. Biz bunu patlamıştır büyük ihtimalle bu. Değiştirdim. Arkadaşlar şöyle yeni ledlerimizi taktık. Artık buradan beyaz yanacak. Şimdi bagajda devam ediyoruz. Bu sırada şu vites körünü değiştirmek istiyorum. Burada da sigortaları falan toparlıyoruz. En azından düzgün dursunlar diye. Önce eski vites topuzumuzu çıkaralım. Bu yırtık olduğu için aşağıdan vitesten ses alıyor içeriye. Çok gürültü yapıyor. Biraz daha sesimizi kısacağız bu sayede. Ne bu? Ha, böyle şey var. Çırt çırt var. Şimdi şunun altından nasıl çıkaracağız bakalım. Ana iki lira buldum. Bunlar mı ses yapıyordu lan acaba? Baksana. Arkadaşlar bak burada hatta üç lira bir tane daha var şurada. Oo yapışmış buraya. Vallahi paralar yapışmış. Ey, abi çok pis. Şurayı bir yakınlaştır. Vallahi çok pis. Buraya neler tuzlu fıstıklar mı dersiniz? Neler neler. Dökülüyor mu? iki lira oldu. Arabanın parası düşüyor. Şurada bir lira daha var. Eşantiyon. En azından şu yanlarını temizleyeyim. Arkadaşlar şöyle süpürgeyle çekelim biraz. Yumuşatıp burayı temizlemeye çalışacağız. Evet, bu kadar çıkıyor. Buralar hep artık arkadaşlar sıcaktan böyle yapış yapış olmuş. Olduğu kadar yaptım. Olduğu kadar olmadığı kadar. İnşallah uyumludur ha. Aldık böyle ama. Şunu çıkaracak mıyız acaba? Bunu çıkarmayacağız galiba çünkü bunun içinde böyle malzeme yok. İşte. Böyle duracak galiba. Tamam.
Hı. İyi şu an bence ya. Bir debriyaj bas bakayım. Tamam. Mis gibi oldu işte. Şöyle altıya. Tamam. Oldu arkadaşlar. Güzel gözüktü. En azından şu ortamı biraz daha toparladı. En azından alt taraftan da ses almayacak. Çok fazla ses alıyor bak. Dikkat edin eğer ki sizinkiler de yırtıksa. Ben böyle elimle kapatıyordum, anda ses kesiliyordu. Şimdi çakmaklığı söktük. Buraların bir halısını falan temizliyoruz şöyle içerisinde. Ayrıca soketleri hepsini temizleyip tekrar yerine takacağız. Bu arada <laughs> biraz önce ölçüm yaparken sigortasını patlattım. Tekrar taktım. Bu sigorta genelde hani herhangi bir kıvılcım çıktığında, bir şey olduğunda, kısa devre olduğunda direkt sigorta yanar. Sigortanın yandığını nasıl anlarsınız? Ben o sigortayı attım mı? Bir bakayım. Atmamışsam size göstereyim nasıl bozuk olup olmadığını anlar, anlarsınız. Bunlar da bak ortadaki şu sigorta tipinde ortadaki teli görüyorsunuz ya, o kopar. O kopmuşsa eğer sigorta patlamıştır. Ayrıca şu tip de var mesela. Burada da küçük bir pencere şeklinde. Odakla canım. Bu pencereden de böyle ikincisinin arasındaki bağlantının koptuğunu görürsünüz. Bu güvenlik önlemi olarak aracın aküsüne zarar vermek yerine kendine zarar verir. Arkadaşlar arabanın içinde bunu buldum. Vallahi press diyor, operation diyor, bir şeyler diyor ama fabrikadaki onay kağıdı. Şimdi biraz da ön tarafa girişiyorum. Şöyle ön taraf bayağı bir kirli. Burayı güzelce bir temizleyeyim bakalım. Koltuklarımız asıl temizlendiğinde güzel olacak. Bunları halı yıkamacıda arkadaşlar yıkayacağız. Şimdi ben bununla uğraşayım. Tek elle yapıp tek elle uğraşması zor oluyor. Lambayı da yaptım. Instagram'da paylaştım hatta. Bunu da parka alıp açabiliyorsunuz. Beyaz yaptım onu, bilmiyorum. Belki ileride sarı falan da yaparız. Şu an elimde beyaz lambalar var genelde. Bütün lambaları kontrolden geçiriyorum. Şimdi sis farlarına oturacağım. Sis farlarını temizleyeceğim. Bu taraf yanmıyor sis farında. Bu taraf mıydı, bu taraf mıydı? Öbür taraf yanmıyor galiba. Sonra yerinde temizleyeceğiz. Arkadaşlar şimdi sinyalleri değiştiriyorum. Bak sinyaller hemen şurada boş deliği görüyorsunuz ya. Onun oraya çevirerek şu malzeme vardı. Hemen basit bir şekilde çıkıyor iki dakikada. Şu pis görüntüden kurtulalım. Emre sinyaller gitsene, kutunun içindeydi. Bayağı Made in Turkey eser. Bunlar güzel böyle açık renkte. Biraz daha arabayı düzgün gösterecek açıkçası. Şimdi ben şunları değiştireyim bakayım. Nasıl olacak? İki tane tırnağı var. Biri burada, biri de içeride şurada oluyor. Hemen tornavidayla altından kastırdığınızda o Çıkıveriyor. Ne olmuş buna böyle, erimiş mi biraz bu? Yine biraz da şuna bak arkadaşlar, erimiş tamamen. Vay arkadaş ya. Bu sinyalleri almış olmam lazım. Bunlar hep yangına sebep şeyler. Büyük ihtimalle Amerikan Park kullandılar galiba bunda ve yüksek ısıda kullandılar. O yüzden de yapıştı büyük ihtimalle. Arkadaşlar şöyle tek duyulu olacak. Tek duyulular sinyallerde kullanılabilir. Bu arada tırnakların haline bak vallahi. Tofaş'a giriştiğimiz belli oluyor. Arkadaşlar şimdi bu led ampulü kullanabiliriz ama muayeneye gireceğimiz için problem yaratabilir diye kullanmıyoruz. Emre gene bir yaksana bir görelim. Şöyle bir yanmasını görün. Kuvvetli, bayağı güzel, böyle keyifli olur bununla. Amerikan Park da yakışır buna. Bir yaparız bakayım yakında. Şimdi halojenleri, halojenleri takacağım. Eski tipleri takacağım. Şimdi değiştirdik arkadan. Aradaki fark bu. Renk farkına bak. Güneşten tamamen solmuş. Bunu da değiştireceğiz. Bunda da şöyle bir çatlak vardı. Buradan su alıp kısa öyle yapmasın diye bunu da sıfır takıyoruz. Aslında şu farı da değişmek lazım biliyor musun? Bu biraz solmuş. İkisi aynı farlar değil gibi sanki. Yok aynı farlar ama bu biraz solmuş. Belki de bunları mercek yaptırırız. Mercekler çok pahalı değil buralarda.
Şu diğerini sökeyim bakayım. Bantladığımı sökmeye çalışıyorum.
Arkadaşlar şimdi sis farını söktük, onu ayarlamaya çalışıyoruz. Plakalarımız <laughs> yeni plaklar, Doğuş plakalı. Bunlar da güzel bir esantin olacak. Volkswagen plakalı şöyle. Şimdi plakayı temizliyoruz. Doğuş Oto güzel duracak ama harbiden. İçine de zaten elli dört Passat B sekiz diye bir şey alacağım. Ayna süsü. Tofaş'ı Volkswagen'e çeviriyoruz yavaştan. Buraya da bir amblem mi koysam Volkswagen amblemi?
Çok kastım ama.
İşte bu kadar. Çıt çıtı. Doğuş Oto plakalımız da hazır artık. Güzel gözüktü. Arkadaşlar, bugünlük temizliğimiz bu kadardı. Yani yaptıklarımızı elip olabildiğince anlatmaya çalıştım. Şimdi Dursun'un oraya geldim. Arabayı son kez size bir göstereyim. Yıkanmış haliyle böyle güneş batarken güzel olabilir. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize teşekkür ederim. Şimdi arabanın görüntüleri geliyor. Yandan bir tofaş daha geçiyor. Valla boyamız güzelleşti. En azından o kötü halinden bir nebze daha iyi bir hale gelmeye başladı. Ama işte tabii ki boyanmaya ihtiyacı var. Bu bir gerçek. Şöyle paylaşayım. Bilmiyorum boyatır mıyım, boyatmaz mıyım? Daha karar vermedim. Arka stopları takınca kendine geldi biraz daha. Biraz daha hoş gözüktü. İçi çok güzel ya. Ben içini çok seviyorum. Bak kapı bu işte.
Çıt çıt açılıyor. Arka tarafa hiç oturulmamış arkadaşlar. Yani burası temizlendiğinde çok merak ediyorum nasıl olacak. Öyle sigara yanığı falan yok. Bunlar hep böyle kirler. Çıkacak onlar. Ön tarafa bakarsak bu da aynı şekilde çıtır çıtır kapılar. Sağ koltuk çok güzel. Benim hoşuma gidiyor. Sol koltuğa bir şeyler yapmamız gerekecek. Ama göğüs falan benim çok hoşuma gidiyor. Öyle söyleyeyim size. Şu göğüs duruşu gayet temiz. Öyle. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.